Tekrardan merhabalar. YouTube'daki kütüphane serimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Fakat ondan önce herkesten bir SQL'i tekrardan açmanızı istiyorum. Ben burada az önce şunları kapatayım hemen. No diyorum. Şuraya gelip App Users'a yeni bir kullanıcı kaydı oluşturdum. Az önceki videoda mikrofonu açmayı unuttuğum için ses yoktu. Bu sebeple tekrardan çekiyorum şu an burayı. Tekrardan hepiniz App Users'a gelip bir kayıt oluşturabilirsiniz. Ben yalnızca bir kayıt oluşturdum. Herhangi ekstra bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi 17.04'te kaydetmişim. Fakat sonra baktığımda sesi açmayı unutmuşum. Ardından geldim App Roles'e. App Roles'e de 3 tane rol ekledim. Super Admin, Admin ve de Member diye. Bunlar zaten otomatik artıyordu 1, 2, 3. Bunları ekleyebilirsiniz. Ardından son olarak da User Roles tablosuna gelip birinci role, yani 1, 2, 3'ü User ID 1 olan yani Ahmet Yeşil'e atayabilirsiniz. Bunu neden yaptık hemen açıklayayım. Bunu yapma sebebimiz, bakın Ahmet'e hem süper admin yetkisini hem admin yetkisini hem de member yetkisini atadık. Neden böyle bir şey yaptık? Neden sadece tek bir yetki atamadık? Örneğin eskiden Facebook falan kullandıysanız daha iyi bilirsiniz. Bir sayfa oluşturursanız o sayfayı hem üye gözüyle hem de admin gözüyle görebiliyordunuz. Bunun gibi bir mantık yürütebilirsiniz. Yani eğer ben bir yerde yetkiliysem orada üye de olarak görmek isterim. Üye olarak da görmek isterim o sistemi. Bu sebeple birden fazla yetki veriyoruz. Ayrıca bir kişi öncelikle üye olarak başlayabilir. Biz onun yetkisini de arttırabiliriz. Bu sebeple böyle tutmak daha sağlıklıdır her zaman. App Users'ta Ahmet'i aldık. Ahmet'e bütün yetkileri atadık. Ayrıca gelin bakın göstereyim direkt. Burada user role olduğunu düşünün. Ayrı bir tablo yapma sebebimiz. Burada user role olduğunu düşünün. 1, 2, 3 gelecek buraya. Ama bu sefer 1 geldi. 2 de buraya geldi mouse'un olduğu yere. 3 de buraya geldi. Ama baktığınızda 3 defa Ahmet Yeşil, bu bilgilerin hepsi 3 defa tekrar etmiş oldu. Burada çok gereksiz bir durum oluşuyor ve veri tabanı boşu boşuna şişiriyoruz. Bunu hiçbir şekilde istemeyiz. Hiçbir firma da istemez. Bu sebeple gelip ayrı bir ara tablo oluşturup orada tekrar etmesine izin veririz. Bunları yaptığımıza göre geliyoruz tekrardan projemize, Visual Studio'ya. Artık buton işlemlerimize, giriş işlemlerimize başlayabiliriz kod yazma kısmına. Giriş yap'a iki defa tıklayıp geliyorum login butonuma. Fakat bundan önce bizim SQL bağlantımızı sürekli statik olarak tutması için bir class oluşturmak istiyorum. Geliyorum projeye, add diyorum, new class diyorum, class oluşturuyorum. Adını da ne yapalım? SQL Con yapalım direkt. Connection yap. SQL connection var aslında. SQL con yapalım. Yani connection'ın con'u direkt kısalttım bu sebeple. Bunu public ve static yapacağım. Neden static yapıyorum? Bunu sürekli instance'ını almama gerek kalmasın. Yani örneklememe gerek kalmasın şu şekil. Mesela gelip şurada SQL connection çağırayım be. SQL connection con eşittir new SQL connection. Şu new olayı instance oluyor. Bunu yapmak istemiyorum. Bu sebeple static yapacağım bunu. Bunu da public yapalım. Static yaparak az önce gösterdiğim örneğe gerek kalmıyor. Direkt SQL con nokta metot adımızı çağırdığımızda çalışacak olacak. Ne yapalım? Önce bir public, public değil hatta read only yapalım. Sadece burada kullanacağım çünkü ve de herhangi bir yerde çağrılmasın ya da başka bir işlemde kullanılamasın istiyorum. Bunu da static yapalım. Çünkü static bir class. Read only static string SQL, SQL demeyeyim de connection string diyelim. Bu bizim SQL bağlantımızı tutacak. Yani SQL'e nereden nasıl bağlanacağız, nasıl bağlanacağız onun için. Buraya gelip öncelikle gelin SQL'e. En üstte bakın ya da en üstte değil de şurada bakın, bağlandığınızda burada bir isim var. Server name. Benim serkankya büyük harflerle, sizinkini bilemem. Sizin her neyse siz de buraya onu yazmak zorundasınız. Gelip buraya data yazıyorum. Data eşittir benim serkankya, yani veri tabanımın adı oluyor bu data. Sizde de neyse onu yapabilirsiniz. Datam serkankya. Ardından initial catalog. Yani initial catalog ne oluyor? Initial catalog benim veri tabanımın adı oluyor. Veri tabanımın adı ne? DB Project YouTube. DB Project YouTube. Ardından gelip burada da Integrated Security. Bu ne oluyor? Bu da bizim yanlış hatırlamıyorsam username ve password olmadan giriş yapmamızı sağlıyor veri tabanına. Emin değilim ama bu konuda. İsterseniz araştırabilirsiniz. Şu an emin olamadım. Bunu oluşturduktan sonra aşağı iniyoruz ve bu sefer de metodumuzu oluşturup bu connection'ımızı kullanacağız. Metodumuz public olacak çünkü her yerden çağırmak istiyorum. Static olacak çünkü new'lemek istemiyorum. Ve SQL connection türünde bize veri dönecek. SQL connection nedir? SQL connection data.sql client kütüphanesinden geliyor ve bizim SQL Server'a bağlanmamızı sağlıyor. SQL connection adını ne yapalım? Get connection değil de direkt connect yapalım ya. Connect. Ve gördüğünüz gibi direkt burada geldi return new SQL. Bu arada burada data değil data source olacak arkadaşlar.
Bu gözden kaçmış bir an. Yani veri bağlantımızın kaynağı data source sizin veri tabanınızın adı. Buraya source'u unutmayın kesinlikle. Gözümden kaçmış. Ardından return new SQL connection ve bu connection string'imizi SQL connection'a göndereceğiz. Yani SQL'e bağlanırken bu gönderdiğimiz string üzerinden bağlan diyoruz. Serkankaya veri tabanında DB Project YouTube'a bağlan. Tamamdır burası. Bu sefer login'e geliyoruz ve artık login olma işlemlerimizi yapabiliriz. Nasıl yapalım? Öncelikle bir çağıralım bakalım. SQL connection connection diye anlatacağım neden using kullandığımı, bir dakika. SQL con nokta, gördüğünüz gibi burada direkt geldi. Çünkü bunu statik yaptık, artık new'lememize gerek yok. Connect dedikten sonra artık connection adı altında bir SQL bağlantımız var. Neden using yaptık peki? Eğer using yapmazsak biz veri tabanına bağlanmak için burada göstereceğim şekilde connection.open yazıyoruz. Yani veri tabanı bağlantısını açıyoruz. Bunu yazdığımızda bunu bir de connection.close'u var. Yani arkada gereksiz yere veri harcamasın, tasarruf edelim diye onu kapatırız ve başka yerlerde çakışmasın diye. Fakat eğer using kullanırsak Microsoft'un kendi garbage collector'ı gelip bunu bizim yerimize yapıyor. Arkada bir tek bunu değil, SQL command olsun, SQL data reader olsun, bunların her birini kapatıyor. Birazdan tek tek yazacağız zaten, göreceksiniz orada. Yani bu sebeple using kullanırız. Sizin de using kullanmanızı öneririm. Using kullanmazsanız olmaz mı? Olur tabii ki de connection.close yaparsanız. Fakat using kullanmanız her zaman daha sağlıklı olacaktır. Onu öneririm. Connection'ımızı open yaptık. Yani veri tabanımızı açtık. Burada connection'ımızı az önce oluşturduğumuz class'tan aldık. Gelip string query for login yapalım. Camel case kullandım. Eşittir. Şimdi buraya gelip sorgumuzu yazacağız. Sorgumuz klasik SQL sorgusu. Select yıldız from, neydi bizim veri tabanımız? Değil şeyimiz. App users. App users'tan ben username ve password'ı kontrol edeceğim. Eğer istediğim username ve istediğim password mevcutsa giriş yapsın. Select yıldız from, şunu kapatayım. Username, select yıldız from app users yapacağız öncelikle. Where username yapacağız. Where username eşittir. Parametre olarak username'i göndereceğiz. Birazdan daha detaylı anlatacağım. Alt tarafta yazdığımızda daha iyi oturacaktır. Yeni başlayan arkadaşlar için. Password.
Sorguda ne yaptık? App Users tablosundan check dedik. App Users tablosundaki her şeyi check. Fakat username'i birazdan benim göndereceğim username olan ve şifresi benim göndereceğim şifre olanları check dedik. Geliyoruz. Şunu kaydırayım biraz. Using yazdık. İki defa tab'e bastık ve de geldi. Bu sefer SQL command yapıyoruz. Cmd diyorum adına, anlatacağım hemen şimdi ne olduğunu. New SQL command deyip açıp kapattım. SQL command bizim SQL connection'ımıza yazdığımız sorguyu gönderip orada komut olarak çalıştıran class'tır. Fakat bunun için bizim bu ilk parantezimizde bizden iki tane parametre istiyor. Birincisi ne yapacağımız, yani ben ne yapacağım, bana sorgumu ver diyor. Bakın burada yazıyor cmd text, yani command text, bana sorgu command'imi ver diyor. Ardından da bana connection'ımı ver. Eğer siz bu parantezleri okursanız zaten çok daha iyi seviyeye geleceksinizdir Visual Studio kullanımında. Ve de connection'ı gönderdik. Yani şimdi ben bu SQL command sınıfına öncelikle sorgumu gönderdim. Sorgumu da bu connection adı altına gönderdim. Yani sen bu gönderdiğim veri tabanında app users tablosunda gerçekleştir demek istedim. Tamamdır. Yapacağım diyor. Aşağı iniyoruz. Cmd nokta parameters, yani parametrelerimi gönder. Bakın biz burada iki tane parametre verdik. Birinci bu at işaretiyle gördükleriniz parametredir. Ben sana bir username parametresi ve de password parametresi göndereceğim diyorum ben komuta. Geliyorum, parameters add with value. Yani bu parametreyi komuta buradaki username'e değeriyle beraber gönder. Değerim nereden geliyor? Username'e göndereceksin. Değerim de tbx username nokta text'ten geliyor. Tbx username nereden geliyor? Buradan geliyor tabii ki de bu username, bu da password. Bakın zaten burada görürsünüz username, bu da password. Ardından cmd nokta parameters add with value, bu sefer de password'ı gönderiyorum. At işaretini unutmayın. Tbx password nokta text. Tamamdır. Bunları alacağım diyor. Fakat ben bunları nasıl okuyacağım diyor. Bunun için de direkt İngilizce'de okumak dendiği gibi SQL Data Reader yazacağız. Yani adı üstünde veri okuyucusu. SQL'in veri okuyucusu. Buna bir isim verelim. Değeri olsun. Bu veri okuyucusu gelip bize bu bizim command'imizi alıp execute edecek. Yani SQL'deki bakın şurada execute var. Yani kodumuzu çalıştıracak. Gidip kodumuzu çalıştırıyor. Ve istediğimiz işlemler gerçekleşiyor bundan sonra da. Peki kullanıcı adım ve şifrem doğru mu diye nasıl kontrol edeceğiz? Bunun için gelip if dr nokta read. Yani veri tabanımızda böyle bir veriyi okuduysan bakın true dönüyor. Eğer orada rows'lar varsa, yani öyle bir satır varsa true dönüyor. Eğer yoksa false dönüyor. Açıyoruz süslü parantezimizi. Verimiz true döndü diye varsayıyoruz. True döndüğünde ne yapsın bana? Bana bir message box versin ve de Başarılı giriş yazdırsın istiyorum. Aksi takdirde eğer öyle bir yoksa, bakın ne diyordu? Eğer yanlışsa, yani otherwise, aksi takdirde ben sana false döneceğim diyor. Bana false dönüyorsan o zaman bana message box'ta başarısız giriş yazdır istiyorum. Bakalım bir hatamız var mı? Gönderdik, gönderdik. Çalıştıralım. Giriş yapacak mı acaba? Tabi giriş yapmayacak, yani başarılı mı? A Yesil'di kullanıcı adımız. Deneme 1, 2, 3 yazdım. Sonra gelip 4 ve 5 ekliyorum. Bakalım, başarısız giriş. Siliyorum. Doğru yani şu an. Tıklıyorum, başarılı giriş. Gördüğünüz gibi kodumuz tamamen sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Yani herhangi bir hata yapmadık. Sadece yapacağımız şey bu message box yerine bizi artık ana menüye yönlendirecek. Fakat ana menüye yönlendirmeden önce yapmamız gereken bir iki işlem daha var. Bu işlemlerde bu kullanıcının yetkisi ne, adı ne, ID'si ne, bunları almak olacak. Bunları da inner join işlemlerle yapacağız. Yani app users tablosunu app roles tablosuyla kontrol edeceğiz user roles üzerinden. Yetkisi var mı bu adamın bu sisteme giriş yapmak için? Yani süper admin mi ya da admin mi? Onu kontrol edip ona göre biz onu ana menüye yönlendireceğiz diğer videolarda. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.